Fırat Üniversitesi Hastanesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Nevzat Gözel, sıcak çarpması ile ilgili vatandaşları uyardı.
Yaz mevsiminin beraberinde getirdiği sıcak hava sebebiyle insanlar sıcak çarpmasıyla karşı karşıya kalabiliyor. Uzmanlar yaz aylarında vatandaşların çok dikkatli olması yönünde uyarıda bulunurken sıcak çarpmasının birçok hastalığı tetikleyebileceğini söyledi.
Sıcak çarpması olan bireylerde vücut ısısı biraz önce söylediğim gibi 40 santigrat derecenin üzerinde olur. Bulantı, kusma, ishal, şuur değişiklikleri, bilinç değişiklikleri olabilir. Ve bununla birlikte hastanın düşünme yetisi zayıflar. Konfüzyon dediğimiz olmayan sesleri, görüntüleri algılama gibi şikayetlerle başvurabilir. Tabii mevsimin bu sıcak günlerinde bu tür olaylarla sık sık karşılaşma durumunda kalıyoruz hekim olarak. Özellikle yaşlı, diyabet, hipertansiyon, kronik böbrek yetmezliği veya başka kronik hastalığı olan bireylerin, yaşlı bireylerin bu sıcak havalarda biraz daha dikkatli olmaları gerekiyor. Yine çocukluk yaş grubu da bu gruba dahil.
Fırat Üniversitesi Hastanesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı ve Genel Dahiliye Bilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Nevzat Gözel, su tüketiminin önemine değindi.
Aşırı su kaybına sebep olduğu için sıvı alımını, su alımını ihmal etmemeleri gerekiyor. Su içmeleri, bol bol su içmeleri gerekiyor. Yine diyabeti yoksa bol sıvı içeren meyveler tüketmeleri de bu hastalarımıza özellikle katkı sağlar. Bu hastalarımıza başka belirtiler olarak hızlı nefes alıp verme, kalp çarpıntısı gibi belirti ve bulgular olabilir. Böyle bir durumla karşılaşan hasta ve hasta yakınları kendilerini durumları müsaitse veya yakınları tarafından mutlaka bir sağlık kuruluşuna yönlendirmeleri, götürmeleri gerekiyor. İşte 112'ye haber vermek de buna dahil.